Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'dan yepyeni ve muhteşem kareler paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir ile Can Yaman'ın yepyeni kareleri sizler için bir yere getiriyorum arkadaşlar. Demet Özdemir e, Oğuzhan Koç'la boşandı arkadaşlar ve hayatına devam ediyor bu ünlü. E, çok güzel bir şekilde. E, Evet arkadaşlar, Demet Özdemir e, güzelliğiyle ve asilliğiyle herkese e, herkes onu çok seviyor, çok beğeniyor. Evet, e, Can Yaman da e, çok seviliyor arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın, abone olmayı unutmayın.